Ah, hoş geldin. Selam, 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 selam. Uzun zaman oldu galiba seni böyle eventte karşılaşmaya çok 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 uzun zaman oldu. Bir ara takipçi çıktı, sonra takipçi çıktı. Ben altı başı gittiğim için seni galiba takipçi bana karşı az kaldığından dolayı takipten çıktım. <laughs> Pardon. Abi, şaka yapıyorum tabii ki de öyle olur mu? Ben e, yanlışlıkla takipten çıktım yani böyle toplu eleme yapıyordum eski sevgililerim falan hepsini elerken tak sen de takipten çıkmış oldum aslında. Tabii ki de ben seni çok seviyorum bu arada. Ee, isim neydi? Ee, soy isim. Okey, okey, okey. Vallahi kusura bakma böyle öpüşmedik falan. Şöyle yapalım. Ee, makyajlarımızı bozmadan şöyle şöyle attırıverelim birkaç tane öpücük, ne dersin? Tamam peki. <laughs> Okey. Bu da bir sana karşılama öpücüğü olsun. Peki, peki ne? Soy isim ne demiştin? Tamam. Bakalım. <laughs> Hala bir geliştirme kaydedemedin galiba. Olduğu yerde kalmışsın. Ben seni şimdi nasıl takip edeyim? <laughs> Neyse şaka yapıyorum. Tabii ki de takip edeceğim. Okey, okey. Başka neler yapıyorsun ya? Sen görmeyeli çok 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 tatlılaşmışsın böyle. Saçlar maçlar, e, güzellik abidesine dönmüşsün valla. Evet. Ah, makyajım, evet makyajım valla gelmeden önce ilk önce sabah kalktım. Sonra hemen şöyle güzel bir sıcak bir duş. <laughs> Sonra güneşe merhaba dedim falan. Sosyal medyada kafam çok karıştırıyor açıkçası. Sabahtan akşama kadar böyle screen time böyle on beş saat olduğu için malum her şeyi böyle izliyorum izliyorum izliyorum. Sonra böyle artık onlara göre yaşıyorum yani, oh my god yani ya TikTok ya sosyal medyada işte artık ne varsa Instagram, Facebook ne varsa hepsini izliyorum, böyle beynim patlıyor e, içerik çıkaracağım diye. <laughs> Neyse e, sonra işte ben diyordum ya, ne anlatıyordum ya, sabah kalktım, sonra işte makyaj yaptım, sonra bu altı saat sürdü, onu tabii ki de vlogladım yani ben boş boşuna bir şey yapmam makyaj yapıyorken tabii ki de bir de aa, vlog çektim. Ay evet, bu makyajım gerçekten çok güzel oldu çünkü sekiz saat uğraştım biliyorsun, böyle eventlere gelmeden önce böyle en güzelinden en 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 göstericisinden yapıyorum gibi böyle burada böyle tanıyayım falan filan olsun, böyle sorulsun falan yani burada bir emek var, emek yatıyor, bunu hatta yıkamayacağım, birkaç gün kullanırım diye düşünüyorum ama biraz kaşındı gibi. Sen de vlogumda yer almak ister misin? Şöyle değişik bir şey yap da izlensin ya, ne bileyim şöyle ikiye ayrıl falan, böyle bir buradan bir buradan kafan çıksın. Bir izlenir biliyor musun gerçekten yani Allah diyorum şöyle böyle tık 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 tık. Ne bileyim böyle bir kendine at bir şeyler yap, gerçekten izlenir. Bak sen de ünlü olursun, ben de ünlü olurum, zaten bundan önemli bir şey olamaz değil mi hayatta? <laughs> Peki başlatıyorum, evet evet tamam peki. O zaman sen şöyle koş, bak bu tarafa doğru koş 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 koş, ben seni çekeceğim tamam mı? Tekler koyarım, seni de tekler koyarım, sen de öyle alırsın yürürsün gidersin. Tamam tamam, ayrıca arkadaşlarım gelecek şimdi senden de, onlar bir üç dört katı ıı, ıı, takipçisi var, seni de tanıştırırım ama sen yeter ki şuradan şöyle koştura koştura git. Evet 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 şöyle evet bu tarafa doğru. Evet evet. Ah, gitti ya, gerçekten gitti yani, gerçekten gitti. Tamam.
Aa, neyse. Aa, selam tatlım. Ay evet, sen var ya aldın başını gittin, beni bile üçe katladın ya. Sen dünyanın en tatlı, en güzel, en şeker, en komik. <laughs> Bak espri yapmışsın, ben yine de gülüyorum. O kadar tatlısın yani. Evet olsun, sensin, sensin gerçekten. Harika bir insansın yani. Seni tanıdıkça o kadar mutluyum, o kadar sevinçli ve o kadar böyle coşkuluyum ki anlatamam yani efendim. Ah, evet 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 evet. Gerçekten beni o arkadaşlarına tanıştırırsın diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsun geçen bir event oldu ve beni çağırmadılar yani. Bak beni çağırmadılar. Ben çok üzüldüm gerçekten. O yüzden hemen o evente böyle devamında akabinde tanıştıracak kişiler olduğundan dolayı sen de belki onlarla beni tanıştırabilirsin diye düşündüm de ötürü sen lütfen artık bunu güzellik yaparsın değil mi? Yani aldım başına gittim, beni tanımazlık yapmasın diye düşünüyorum. Bilmiyorum doğru mu düşünüyorum yani bu kadar kötü olamazsın. Ben asla öyle şeyler, ben asla kata, asla hayatta, bu dünyada, öbür dünyada, diğer evrenlerde, sekizinci boyutta, onuncu boyutta hiçbir zaman böyle şeyler yapmam tabii. Evet, evet, peki sen de yapmazsın, peki harikasın, tamam. Beni ona tanıştırırsın, tamam. Ah dur bak yemek geldi. Bak bak bak, ay ne güzel. Dur sakın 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 elleme. Tatlım sen aslında elleyebilirsin de. Yani buna ellemeyi ver ne olur, gözünü seveyim. Çünkü ilk bir çekeceğim, ondan sonra yiyelim. Aynen, ilk bir ben böyle çekeyim, bak oradan çekeyim, sağdan çekeyim, soldan çekeyim. Sen hatta onu alırken ağzına atarken de ben onu çekeyim. Sonra öyle koyayım ben onu. Sonra ben tekleyeyim, sonra sen beni paylaş. Böyle olsun yani, anlatabiliyor muyum? Peki hemen e, şöyle, evet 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 şöyle, aa bek. Beyefendi bir durur musunuz lütfen? Hemen gitmeye çalışıyorsunuz. Burada ben bir vlog bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Siz hemen gitmeye çalışıyorsunuz. Tekrardan onu onun içine koyar mısınız? O sıcak suyu tekrardan döker misiniz? Burada ben bir çalışma yapıyorum. Gerçekten her şeyden önemlisi bu. Anlatabiliyor muyum? Soğumasıyla ne alakası var ya? Bu ölüm kalım meselesi diyorum. Siz hala ona soğuyacak diyorsunuz ya. Gerçekten önemli mi sanıyorsunuz? Bizim yemek yememiz bizim en önemli şeyimiz burada. Bir şeyler çekiyor olabilmemiz, içerik üretiyor olabilmemiz ya. Aa tamam lütfen. Ayrıca bir şey söyleyeyim mi? Siz ne yapın biliyor musunuz? Bunun üzerine böyle e, restoranda ne varsa böyle üzerine katın, böyle katman yapın yapın. Mesela çilek olsun, gül olsun, böyle dikkat çeken renkler olsun, böyle en afilli, en güzel kokteyl olsun. Hepsini siz getirin buraya. Ben bunların hepsini çekmek size de reklam alırım bedavaya. <laughs> Tamam tamam tatlım peki. O zaman şöyle bak, böyle güzel tut, tamam mı? O güzel bir şekilde tutulursa eğer daha da reklam olur, insanların yiyesi gelir. Yani sen en iyisi şöyle tepsi altından değil de şöyle kenarından tut, tamam mı? Evet, sana da işini öğretiyorum bak. <laughs> Neyse. Evet, evet. Şimdi tatlım sen de hemen şuradan şöyle bir tane böyle bir kaşık alıver. Evet, evet, evet. Süper. Şimdi evet, buradan hiç çıkar gibi duruyor. Süper, süper, süper. Çok sevindim, çok sevindim. Çok. Bak ben sana göstereceğim. Bak bu kere bu fondöten, burada verilen fondöten.
Yerlerden bir tanesi hemen sana göstermem lazım. Bak bugün bunu sürdüm. Bu sivilcemi de kapatmak için tekrardan bunu sürdüm. İnce fondöten sürdüğüm için güzelce kapandı. Sonra böyle bir güzel büyük, büyük bir fırçayla böyle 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 böyle. Tekrardan şey yaptım. Ben insanlara diyorum ya, fırçanızı böyle ayda bir kere falan yıkayın diye. Ben aldığımdan beri ilk defa yıkıyorum. Bu fırça Allah, aman Allah'ım kaç sene oldu bir dakika. Bir sene değil, iki sene değil, üç sene değil, beş, beş sene olmuştu biliyor musun? Gerçekten bir kere bile yıkamadım yani şu an yıkasam insanlar kusası falan gelir ama ben yine de tabii ki de yıkamıyorum ama insanlara farklı bir şey söylüyorum. Ben de böyle bir kişiliğim, ne yapayım? Ay bak bu reklamını yaptığım simler de beni kaşındırdı aslında. Geçen de alerji oldum biliyor musun? Ve kimseye söyleyemedim. Aslında dava açmalıyım ama dava bile açamıyorum. Çünkü dava açarsam bu sefer de o kısımdan iş gelmeyecek, o markadan, anlatabiliyor muyum? <laughs> Bak benimki ne yazmış. Ay ay evet evet geçen atıp tutmuştum ya, bir tane kız vardı. Onu atıp tutmuştum, böyle demiştim sen ne anlarsın, sen hiçbir şey yapmamışsın işte, filtrelisin zaten, kaç yaşındasın bilmem ne, böyle atıp atıp tutmuştum. Şimdi bak geçen e, geldim gördüm bunu. O tanıdım da engelli bir ben de. Hiç çaktırmadım yalnız engelini kaldırdım, sonra dedim ki oh ben seni gerçekten çok takip ediyorum de takip aldım tabii. Dedim ben seni inanılmaz takip ediyorum yani. E, gece akşam e, gündüz sabah falan diye. Ondan sonra cığıma e, tabii atıp tuttuğumu bilmiyor. Yani kız pek önemsememiş aslında yani beni ama niye anlayamadım. Neyse ondan sonra cığıma sonra geçen bir eventte karşılaştırdık. Ayol dedim ki yani böyle şeyler yaptım işte dedim, ne güzelsin bilmem nesin dedim, böyle yağladım tuzladım böyle böyle zeytinler. Ondan sonra her şeyi böyle en güzelini verdim, en güzel zeytinyağı, en güzel tuz, her şekilde böyle güzel bir yemeğe çevirdim yani, böyle ağladım pulladım, tam böyle yutacağım, tam böyle verimi alacağım. Bana ne dedi biliyor musun? Biz ona fotoğraf koyduk, bir takipçim dedi ki, dedi bana seninle ilgili benimle ilgili çok kötü şeyler yazmışsın. Onun takipçisi benim niye böyle bir şey yapıyor yani, belki ben onu yazdım sonra unuttum. Ben de ondan sonra e, dedim ki ona yani eskiden böyle bir şey olabilir, burası kurtlar sofrası dedim. Yani gerçeği söyledim, geri vites yaptım. Evet geri vites yapınca çünkü her şey okey. Kız ama tabii gitti yani çok saçma, aslında evine falan davet etmişti beni. Üç kedisi varmış ama. <laughs> Aynen üç kedisi varmış evinde, e, davet etti bana, havuza gireceğim diye tutturdum tabii. Havuzu duyunca dedi gel dedi o zaman bize havuza giriver dedi. Ben de dedim aa kedilerini de severim dedim. Sonra olay patlak verdi ya. Evet böyle bir şey oldu. Ama neyse ki artık yani ne bileyim görmüyorum da çok fazla. Evet. Efendim canım, ay evet bir saattir hiç konuşmadık ama ne yapayım yani, gerçekten burada mesajlar gelmiş, bunlara cevap vermezsem etkileşimim düşüyor gerçekten. Hemen şunlara da cevap vereyim. Gerçi o kadar yemek Geldi gitti, hiç doğru düzgün yiyemedik bile, gerçekten yine aç kaldık ayrıca. Yani senin okul nasıl gidiyordu falan diye soracaktım. Bak aklımdaydı, hemen unuttum biliyor musun? Senin okul nasıl falan gidiyor? Ha, iyi gidiyor, tamam ay bir dakika. Şşt, şşt. Alo. Ay geçenki event ne güzeldi, bir eğlendik bir eğlendik, çok güzeldi. Gerçekten davet ettiğin için çok teşekkürler. Evet tatlım, harika, seneye de mi olacak? Seneye kadar başka event olursa ben de yolla, tamam mı şekerim? Tamam peki, harikasın. Tamam peki, harikasın. Seni seviyorum, müthişsin, harikasın. Mükemmel ötesisin. Evet, aynen sensin. Peki tamam, kapatıyorum, hadi bay bay. Bye. Ay ne diyorduk, senin okul diyorduk değil mi? Pardon. Ah, araya araya çok önemli bir geldi. Sen de önemli olunca ben hemen böyle yani seni önemsemiyorum. Yapacak bir şey yok. Burası gerçekten kurtlar sofrası. <laughs> Ay selam normal arkadaşım. Nasılsın? İyisin değil mi? Harika gidiyor değil mi? Ev nasıldı? Ofisler, işler falan filan. Güzel, tamam peki bak şöyle dön, ben seni çekeyim. Bak güzel giyinmişsin, hemen çekeyim seni de çekeyim. Evet bakayım aldıklarını, onu da çekeyim. Harika. Ay, çekme çekme deme bana. Benim işimle gerçekten sen kaldıramıyorsun galiba. Kıskandın galiba. Benim işimi kıskandığın için bana çekme deyip duruyorsun galiba. Ne özel hayatından bahsediyorsun sen, bana kesin kıskandığın için böyle davranıyorsun diye düşünüyorum yani. <laughs> Evet. Evet pardon, sıradan hayatlar yani. Pardon. Pardon. Ay event'e gidiyorum diye bir şey mi oldu sanıyorum. Ne, ne diyorsun sen ya? Arkadaşlar daha çok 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 şey var ama anlatacaklarım biraz can yakmasın diye açıkçası. Ya da ne bileyim yanlış anlaşılmasın diye. Çünkü insanların canı yakacağını düşünmüyorum. Çünkü bunlar komik şeyler ve olan şeyler. Gerçekten niye hızlı anlatıyorum bilmiyorum, galiba fastest A S M R olduğu için. Ama bunları anlatması olmazdı gerçekten. Ama eğer ki kalp kırdıysam, alınan olduysa da kusura bakmasın gerçekten. Çünkü ben çok gerçekten ben fark ettim bunu. <laughs> Şu an kesmek de istemiyorum. Ama şöyle bir şey var gerçekten, bu dünyada çok naif olarak görüldüğümden ötürü de enayi yerinde kurulduğum çok olduğundan ötürü böyle fazla da artık çıkmamaya çalışıyorum açıkçası. Ama inanılmaz sevdiğim arkadaşlarım, influencer arkadaşlarım da yok değil. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Onu da haberini vereyim bu arada. Eğer ki bir gün benimle artı birim olarak davetlere katılmak istersen Instagram sayfamı takip etmen yeterli. Çünkü arada böyle e, kendi takipçilerine de gittiğim oluyor. Bir kere gittim gerçi ama gerçekten çok eğlendim. O yüzden bunu böyle e, takipleşme olarak değil de hani eğer isterseniz e, beni takip etmek isterseniz, böyle şeylere merakınız varsa bu bir e, teklif olarak düşünebilirsiniz gerçekten. Sizi çok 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 seviyorum. Bu Fast A S M R'da buluştuğumuz için çok mutluyum. Bir sonraki Fast A S M R ne hakkında olsun bana söylerseniz ben de ona göre çekeyim. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve tabii ki de iyi uykular. Hoşçakalın. Bye. Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ben öncelikle bak ben burada rujumu sürerken sen kamerayı oradan getiriyorsun. Sonra böyle dolandırıyorsun dolandırıyorsun. Sonra tekrar ben de bitiriyorsun. Ben de o sırada rujumu sürmüş oluyorum ve diyorum ki oh my god, this is the best thing that ever happened to me diyorum. Tamam, sen onu record ediyorsun. Record ettikten sonra zaten Onu sayfaya koyarız, sonra o markayı etiketleriz, sonra o markayı etiketledikten sonra belki de deriz ki biz de paylaş, biz paylaş deyince belki de o zaman büyüyebilme şansımız olabilir, beğenme şansımız olursa da belki de e, bir de ürün yollarlar yani, ne olacak? Evet, evet, ne, neden olmasın yani, her türlü her şey olabilir artık yani diye düşünmekteyim. Evet, bu da galiba şey oldu, e, büyümeye çalışan influencerlar. Bu arada bunlar hiçbir şekilde yanlış bir şey de değil yani, komik bir şey olsun diye anlatıyorum ama eğer yanlış anlaşılırsam da artık yapacak bir şey yok. Peki, bye. Ah, baby, ne haber, nasılsın? Oh, uzun zaman oldu seni görmeyeli. Kızım ilk görüntülü aradığında şöyle yüzünü falan görebildim yani. Ayrıca bu evente gelmek zorundaydın, niye gelmedin anlamadım yani. Seni gerçekten çok soruyorlar ve ben artık senin sormalarını kıskanıyor falanım yani. Neyse problem değil, evet falan yani, evet. Neyse problem değil ya, ben ne diyorum. Bu arada senin hoşlandığın çocuk da burada, tamam mı? Neyse ben fotoğraflarını çekip sana yollayacağım şimdi, tamam mı? Sen de onları ifşa edersin böyle bir siteden, bir yerden, bir şeyden. Çünkü ünlü ya. Aynen, tamam, hadi hadi bakalım, iyisin yine, öptüm, hadi bye.